Spirulina doğal olarak oluşan bir tür mavi-yeşil algdir. Yüksek protein ve vitamin içeriğine sahip olan spirulina, süper gıda unvanını gerçekten hak eden birkaç takviyeden biridir. Araştırmalar spirulina'nın antioksidan, bağışıklık artırıcı ve iltihapla mücadele eden etkileri olduğunu göstermiştir. Spirulina toz, tablet veya kapsül formunda kullanılır. Toz olarak bir bardak suya ya da taze sıkılmış meyve veya sebze suyuna karıştırılarak içilebilir. Önerilen minimum miktar günde 3 gramdır. Çeşitli deneylerde farklı günlük dozlar kullanılmıştır. Kan basıncı için 3,5 ila 4,5 gram. Kas performansı için 2 ila 7,5 gram. Karaciğer yağlanması için 4,5 gramlık dozlar kullanılmıştır. 15 spirulina türü olmakla birlikte besin takviyelerinde en sık kullanılan spirulina türleri Maxima ve Platensis'tir. Spirulina çevresinde büyüyen diğer bakteriler tarafından üretilen mikrokistinlerle kirlenmiş olabilir. Mikrokistinin ciddi karaciğer hasarına neden olduğu bilinmektedir. Amerika Birleşik Devletleri'nde satılan spirulina'nın çoğu laboratuvarlarda yetiştirilmektedir. Bu nedenle toksinler, böcek ilaçları, ağır metaller ve diğer zararlı kimyasallardan arınmış olan yüksek kaliteli spirulina ürünleri tercih edilmelidir.